Efendim herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Neredesiniz diye soranlara şöyle göstereyim efendim. Colmar Türk Federasyonu Ülkü Ocağı'ndayız. Halil Şeker Başkanım efendim, Alzas bölgesinin tek şeker başkanı. Kendisi bugün özellikle dedi ki kardeşlerim gelin davet ediyorum dedi. Halil Başkanım hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar diyelim herkese. Başkanım nasıl gidiyor böyle çalışmalar, her akşam var mı?
Her akşam var. Herkese cümleten hayırlı Ramazanlar, herkese hayırlı sahurlar diliyorum. Gerçekten de akşam tarifini tarif edemiyoruz. Gelip yaşamak gerekiyor. Gerçekten de bütün cemaatle beraber teravihimizi kılıyoruz. Teravihden sonra da sobanın üzerinde böyle Sivas usulü diyelim.
Maşallah böyle Ramazan çadırında kurmuşsunuz.
Ramazan çadırında aynen böyle gerçekten.
Sobamızda görüyorsunuz efendim, aynı Türkiye usulü.
Kesinlikle, kesinlikle aynen öyle. Allah razı olsun Colmar tanıtıma biz de teşekkür ediyoruz. Bizleri burada şereflendirdiği için.
Allah razı olsun başkanım. Siz isteyin, biz istediğiniz her yerdeyiz inşallah. Yeme içme önemli değil. Rabbim hizmetlerinizi daim eylesin inşallah.
Birliğimizi daim eylesin. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık diyoruz biz de.
Nasıl gidiyor başkanım Colmar'da Ramazan?
Colmar'da Ramazan özellikle Fransa Türk Federasyonu Colmar Ülkü Ocağı'nda gerçekten de bugün Ramazan neredeyse 10 gününü devirdik. Yani şu ana kadar çok güzeldi gayet. Akşam iftar yemeği var. İftar yemeğinden sonra cemaatle toplu namaz var. Ondan sonra tekrar teravih kılıyoruz. Teravihden sonra da cemaatimizi dağıtmamak için.
Bu da sahur arası herhalde.
Bu da sahur arası aynen öyle. Sobamızın üzerinde patatesimizi kumpir yapıyoruz. Biberlerimizi, mantarlarımızı.
Kumpirimiz de var değil mi? Böyle şöyle gösterelim.
Evet, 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 evet.
Böyle şöyle gösterelim efendim.
Evet. Mantar közlüyoruz ayrıca fırında Çek Bekir.
Bakın bu şekilde. Kumpirimiz var. Bakın efendim.
Kumpirimiz var, mantarlarımız var, biberlerimiz var. Yani tamamen
Yalnız buradaki kokuyu anlatmak mümkün değil. Gerçekten müthiş bir şu anda şey kokusu var.
kesinlikle, kesinlikle müthiş bir etin lezzeti var. Kuzine sobanın
Eskiden çocukluğumuzda kurbanda böyle yapardık başkanım, biliyorsunuz değil mi?
aynen öyle. Kesinlikle böyle oluyordu. Aynen öyle. Yani müthiş bir lezzeti tadı var. Gelmek isteyen arkadaşlarımızı akşamları bekliyoruz.
Yani akşamlar efendim Colmar Türk Federasyonu Ülkü Ocağı'nın Ramazan çadırında herkese yer var, görüyorsunuz.
Herkese kapımız açık. Herkese yer var.
Burada arkadaşlarımız var. Hacı Alettin'den devam edelim. Alettin, nasıl gidiyor Ramazan Colmar'da?
Elhamdülillah. İyi bereketli geçiyor. Tuttuğu oruçları eti ibadette kabul eylesin. Filistin'deki kardeşlerimize Allah yardımcıları olsun.
Allah razı olsun hacım. Efendim kolay gelsin. Biraz da sizle sohbet edelim. Nasıl gidiyor efendim Colmar'da Ramazan?
Çok iyi, rahat. Allah'a şükürler olsun.
Cemaatimizin namazımızı kılıyor. İbadetimizi yapıyor. Ne güzel.
Askerde de mi patates soydurdular size?
Yok. Patates değil de kardof soyuyordu.
Öyle mi?
He.
Kartol.
Kardof.
Evet.
Onun adı Yozgat'ta Kardof. Kardof soyuyorduk.
Öyle mi? Çok soydum diyorsunuz. Efendim soyuşundan belli görüyorsunuz yani profesyonel.
Burada da devam ediyor.
<laughs> Efendim kolay gelsin. Hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ederiz Ahmet Bey.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Vallahi çalışmalar çok güzel gidiyor Ahmet Bey. Teravihden sonra iftar çadırında her akşam böyle
Devamlı patates, et, böyle mantar, biber, her şey var herhalde değil mi?
devamlı patates, et, et sote, her şey var. Herkesi bekleriz. Herkese hayırlı Ramazanlar.
Allah razı olsun efendim. Hayırlı Ramazanlar herkese efendim.
Elim yandı bu arada.
Şöyle efendim kolay gelsin. Siz herhalde çarkçıbaşı değil mi?
Aynen.
Elinde maşa.
Biz de <laughs> soba başıyız. Et çeviriyoruz.
Nasıl gidiyor efendim Colmar'da Ramazan?
Vallahi Colmar Ramazan gayet güzel. Havalar sıcak değil. Tutacak şekilde. Zorlanmıyoruz gerçi. Namazımızı, teravihimizi icabet yapıyoruz. Allah'a şükür.
Allah razı olsun.
Allah sonumuzu hayırlısı.
Var mı sizin de söylemek istediğiniz Isparta'ya, Türkiye'ye, bizi izleyenlere mesajınız varsa?
Tüm dostlara selam olsun.
Allah razı olsun. Efendim hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizi bir tanıyabilir miyiz ilk önce?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ordu Ünye. İsmim Aydın Pilav. 33 yıllık din görevliliği görevimi tamamladıktan sonra emekli olup yaklaşık 3,5 sene sonra başkanımın talebi üzerine kendimizi burada bulduk.
Hocam bu ilk yurt dışı mı görevi mi?
Fransa Colmar ilk yurt dışı görevimiz. Gelmekten gerçekten mutlu oldum. Fransa Colmar Ülkü Ocakları Federasyonu'nda 3 aylık din görevlisi olarak daveti icabet edip geldik. Ortamın içerisine geldiğimizde kendimizi Türkiye'de olduğumuzu zannettik. Biz memleketteki acizane şuraya değineceğim. Oradaki yurttaşlarımız kusura bakmasın. Ramazan'ın burada daha ayrı bir özelliğini, manevi havasını en kısa zamanda yakaladık. Başkanımıza olsun, arkadaşlarımıza olsun, tüm cemaatimize teşekkür ediyorum. Ama şunu baştan söyleyeyim, affınıza sığınıyorum. Ramazan ayında bizim bunu yayınlamamız sizlerin göz hakkına giriyor. Bize hakkınızı helal edin, hakta bırakmayın bizi. Ama gurbette olduğumuz için de Türkiye'deki kültürümüzü buraya taşımak istedik. Acizane bizleri de inşallah affedersiniz. Affınıza sığınıyoruz.
Gayet güzel. Ramazan'ın bugün 8. gününü geride bıraktık. İşte günümüz nasıl geçiyor? Manevi bir havanın içerisindeyiz. 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif hoş geldi, sefa geldi. İçinde rahmeti, mağfireti, bereketi bol olan bir ay. Cenab-ı Allah buyuruyor ki ümmetimin ayıdır, bizim ayımız. Bu ayda gece gündüz namaz, ibadet, Kur'an, mukabelemiz var. Mukabele sonu haftanın 3 günü iftar açmamız var. Çadırımızda iftar programımız var. Kur'an-ı Kerim okuyoruz. Teravih namazı öncesi vaaz ve sohbetlerimiz var ki genç, yaşlı cemaatimiz tam iştirakını göstermiş durumdalar. Biz de bundan mutlu ve haz duyuyoruz. Türkiye'deki kardeşlerimize söyleyince şunu söyleyeceğim. Burayı burada gelip görmek, yaşamak lazım. Sözle anlatmak mümkün değil. Ben boş geldim, dolu dolu buradan evvel Allah'ın izniyle Ramazan'a tesadüf etti. Türkiye'ye döndüğüm zaman buradan taşıyacağım manevi yönde çok büyük, ne diyeyim, çok büyük bir değerler var. O değerleri oraya taşıyacağız. İnşallah bu gurbette bir başka ülkede İslam'ı yaşamak, bu külliyeyi buraya, bu teşkilatı kurabilmek, camileri, din görevleriyle beraber çocuklarımızın, kız ve erkek çocuklarımızın dini eğitimlerindeki gösterdikleri titizlikleri bilhassa görüyoruz. Çocuklarımız haftanın 5 günü okullarına gidip okul eğitimi aldıktan sonra cumartesi, pazar da 3'er saat olmak üzere camimize geliyorlar, ders alıyorlar bizden. Cemaatimizin içerisinde de genç yavrularımızı görmek bizi daha mutlu ediyor. Geleceğimizde ülkemizin bekası için onlara teslim edeceğiz. Dini vecibelerimizi de devam ettireceğiz. Hazreti Kur'an elden ele, dilden dile gelmiştir. Resulullah Efendimizin sevgisi 1454 seneden bu tarafa devam etmektedir ve bunu sonsuza kadar da devam ettireceğiz. Nesillerimize verdiği değerden dolayı buradaki yurttaşlarımıza, gurbetçi abilerimize, kardeşlerimize, bacılarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Kendimizin de burada birikimimizi, din görevlisi olarak 33 sene çalıştık. Bu birikimimizi burada paylaşıp daha da güzel yaşayacağımızı, bu atmosferi yaşayacağımızın farkında olarak geldik ve de yanılmadık, daha da fazlasını gördük. Bunları da gelince memleketimize aktarmak bizim boynumuza bir borçtur. Size de çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim hocam. Var mı buradan bizi izleyecek olan kardeşlerimize?
Tüm İslam aleminin tabii ki var. Türk İslam aleminin Ramazan bayramını boş geçirmemelerini, dolu dolu geçirmelerini, hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ramazanlarını, Kadir gecelerini ve akabindeki bayramımızı şimdiden tebrik ediyorum. Ve bütün yurttaşlarımıza selam, saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz.
Allah razı olsun. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Rabbim sizden de razı olsun.
Tüm İslam alemine
Evet, tabii ki komşuma ve başkanıma teşekkür ediyorum. Davetine riayet ettik, geldik. Güzel bir ortam.
Allah razı olsun.
Hepsinden Allah razı olsun. Buraya hizmet edenlerle Maddi manevi bulunan bütün arkadaşlardan Allah razı olsun.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulü veşrebu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Elhamdülillahillezî ed'amena ve sekana ve cealna minel müslimin. Ve bi hurmeti men rasûlükel kerim nimeti celilullah bereket halilullah şefaat ya Resulallah. Devamı devlet, nasib-i cennet, çalışanlara sıhhat, sofralara bereket, ölenlere rahmet, kalanlara selamet. Subhaneke Rabbena ve ileykel masir. Allahümme zid ve la tenkus nimeten kesireten. İlahi ma selavat.
Çaylar geldi hocam. Buyurun. Kuşburnu isteyen var mı?
Allah razı olsun.
Eyvallah.